Finans dünyası karmaşık bir labirent gibidir. Bu labirentin içinde birçok farklı piyasa bulunur. İşte bu piyasalardan biri de VIOP'tur. VIOP, vadeli işlem ve opsiyon piyasasının kısaltmasıdır. VIOP, yatırımcılara çeşitli finansal araçlarla işlem yapma imkanı sunar. Bu araçlara türev araçlar denir. Türev araçlar değerlerini başka bir varlıktan alır. Bu varlığa da dayanak varlık adı verilir. VIOP, Türk finans sisteminin önemli bir parçasıdır. Yatırımcılara riski yönetme olanağı sağlarken spekülasyon için de fırsatlar sunar. Yatırımcılar VIOP'u kullanarak kendilerini potansiyel zararlardan koruyabilir veya piyasa dalgalanmalarından kar elde edebilirler. VIOP, Sermaye Piyasası Kurulu tarafından denetlenen düzenlenmiş bir piyasadır. Bu da şeffaflığı ve adaleti sağlar. VIOP'ta işlem yapmanın avantajları arasında kaldıraç etkisi, düşük işlem maliyetleri ve yüksek likidite yer alır. VIOP'u anlamak her yatırımcı için, özellikle de portföylerini çeşitlendirmek isteyenler için çok önemlidir. VIOP ilk başta göz korkutucu görünebilir. Ancak biraz bilgi birikimiyle her seviyeden yatırımcı için değerli bir araç olabilir. Türev araçlar, değerlerini dayanak bir varlıktan alan finansal sözleşmelerdir. Bu varlık bir emtia, bir döviz veya hatta başka bir finansal araç olabilir. En yaygın türev araç türleri vadeli işlem sözleşmeleri ve opsiyon sözleşmeleridir. VIOP'ta en çok işlem gören araçlar bunlardır. Vadeli işlem sözleşmeleri, bir varlığı gelecekte belirli bir tarihte önceden belirlenmiş bir fiyattan almayı veya satmayı taahhüt eden sözleşmelerdir. Bu sözleşmeler standartlaştırılmıştır. Bu da onları borsada kolayca işlem görmelerini sağlar. Opsiyon sözleşmeleri ise vadeli işlem sözleşmelerinden farklıdır. Opsiyon sözleşmeleri, alıcıya dayanak varlığı belirli bir fiyattan alma veya satma hakkını verir, ancak zorunluluğu yoktur. Bu hak bir fiyata gelir ve bu fiyata prim denir. Hem vadeli işlem hem de opsiyon sözleşmeleri riskten korunma, spekülasyon ve arbitraj gibi çeşitli amaçlar için kullanılabilir. VIOP piyasasında güvenle hareket edebilmek için bu sözleşmelerin nasıl çalıştığını anlamak çok önemlidir. VIOP'ta işlem yapmak, diğer finansal piyasalarda işlem yapmaya benzer, ancak bazı önemli farklar vardır. Önemli farklardan biri marj kullanımıdır. Marj, yatırımcıların ödünç alınan fonlarla işlem yapmalarına olanak tanır ve bu da hem potansiyel karı hem de zararı artırır. Bir diğer fark ise sözleşme büyüklüğü kavramıdır. Her VIOP sözleşmesi dayanak varlığın belirli bir miktarını temsil eder. Bu standartizasyon hem verimli bir işlem sağlar hem de risk yönetimine yardımcı olur.
VIOP ayrıca günlük uzlaşma sistemini kullanır. Bu, kar ve zararların her işlem günü sonunda hesaplaşması anlamına gelir ve karşı taraf riskini en aza indirir. Yatırımcılar VIOP'ta işlem yapmaya başlamadan önce bir yatırım hesabı açmalı ve bir aracı kurum seçmelidir. Ayrıca işlem yapmanın risklerini anlamak ve sadece kaybetmeyi göze alabilecekleri fonlarla işlem yapmak çok önemlidir. Risk yönetimi her yatırım stratejisinde hayati öneme sahiptir. Özellikle de VIOP'ta. Bunun nedeni VIOP'ta kullanılan kaldıraçtır. VIOP, riskten korunma için mükemmel araçlar sunar. Riskten korunma, potansiyel kayıplara karşı önlem alma yöntemidir. Vadeli işlem sözleşmeleri fiyat dalgalanmalarına karşı korunmak için kullanılabilir. Örneğin bir buğday çiftçisi gelecekteki hasadı için bir fiyat garantilemek amacıyla vadeli işlem sözleşmelerini kullanabilir. Bu, buğday fiyatlarındaki olası düşüşlere karşı çiftçiyi korur. Opsiyon sözleşmeleri ise hem yukarı hem de aşağı yönlü fiyat hareketlerine karşı koruma sağlayabilecek daha esnek stratejiler sunar. VIOP'ta uzun vadeli başarı için etkili risk yönetimi şarttır. Karşılaşılabilecek riskleri iyi anlamak ve bu riskleri azaltmak için uygun riskten korunma stratejileri kullanmak çok önemlidir. 5. Bölüm, VIOP'ta spekülasyon, fiyat hareketlerinden kar elde etmek. Riskten korunma riski azaltmakla ilgiliyken, spekülasyon fiyat hareketlerinden kar elde etmekle ilgilidir. VIOP, sunduğu kaldıraç nedeniyle spekülasyon için birçok fırsat sunar. Yatırımcılar, vadeli işlem veya opsiyon sözleşmeleri alıp satarak bir varlığın gelecekteki fiyatı üzerine spekülasyon yapabilirler. Örneğin, bir yatırımcı altın fiyatının artacağına inanıyorsa, altın vadeli işlem sözleşmesi alabilir. Altın fiyatı gerçekten yükselirse yatırımcı kar eder. Kar, alış fiyatı ile satış fiyatı arasındaki farktır. Ancak spekülasyon doğası gereği risklidir. Kaldıraç hem karı hem de zararı artırır. Yatırımcılar ilk yatırımlarından daha fazlasını kaybedebilirler. Bu nedenle piyasayı iyi anlamak ve iyi tanımlanmış bir işlem stratejisine sahip olmak çok önemlidir. 6. Bölüm, Arbitraj fırsatları, fiyat farklılıklarından yararlanmak. Arbitraj, farklı piyasalardaki fiyat farklarından yararlanmayı içeren bir işlem stratejisidir. VIOP, genellikle geçici olan fiyat farklarından kaynaklanan arbitraj fırsatları sunar. Bu fiyat farkları, VIOP piyasası ile spot piyasa arasında ortaya çıkabilir. Örneğin, bir hissenin fiyatı VIOP piyasasında borsaya kıyasla biraz farklı bir fiyattan işlem görebilir. Arbitrajcılar, varlığı aynı anda iki piyasada alıp satarak bu farktan kar elde edebilirler.
Arbitraj fırsatları genellikle kısa sürelidir. Çünkü piyasa güçleri fiyat farklarını hızla düzeltme eğilimindedir. Arbitraj, gelişmiş işlem sistemleri hızlı işlem yapmayı gerektirir. Zorluklara rağmen arbitraj piyasa verimliliğinin sağlanmasında önemli bir rol oynar. 7. Bölüm VIOP Sözleşmeleri. Vadeli işlemlere yakından bakış. Vadeli işlem sözleşmeleri, alıcıyı ve satıcıyı bir varlığı gelecekte belirli bir tarihte, önceden belirlenmiş bir fiyattan alıp satmakla yükümlü kılan sözleşmelerdir. Bu sözleşmeler standartlaştırılmıştır. Bu da onları borsada kolayca işlem görmelerini sağlar. Riskten korunma, spekülasyon ve arbitraj için kullanılırlar. Vadeli işlem sözleşmesi alan kişi, dayanak varlığı belirli bir tarihte, belirli bir fiyattan alma yükümlülüğünü üstlenirken, satan kişi de satma yükümlülüğünü üstlenir. Bu yükümlülük, varlığın piyasa fiyatı aleyhlerine hareket etse bile geçerlidir. Örneğin, bir yatırımcı, 3 ay sonra vadesi dolacak olan 1000 varil ham petrol için varil başına 70 dolardan bir vadeli işlem sözleşmesi satın alırsa, 3 ay sonra piyasa fiyatı ne olursa olsun petrolü varil başına 70 dolardan alma yükümlülüğünü kabul etmiş olur. Vadeli işlem sözleşmelerinin yükümlülüklerini anlamak özellikle de bir işleme girmeden önce çok önemlidir. Bu sözleşmeler güçlü araçlar olabilirken aynı zamanda önemli riskler de taşırlar. 8. Bölüm VIOP Sözleşmeleri, Opsiyon İşlemleri. Opsiyon sözleşmeleri vadeli işlem sözleşmelerinden farklıdır. Opsiyon sözleşmeleri alıcıya dayanak varlığı belirli bir fiyattan alma veya satma hakkını verir ancak zorunluluğu yoktur. Bu hak belirli bir tarihe kadar geçerlidir. İki tür opsiyon vardır: alım opsiyonu ve satım opsiyonu. Alım opsiyonu sahibine varlığı alma hakkını verirken satım opsiyonu sahibine varlığı satma hakkını verir. Bir opsiyon sözleşmesi için ödenen ücrete prim denir. Opsiyonu alan kişi primi öderken satan kişi, opsiyonu yazan kişi primi alır. Opsiyonu alan kişinin opsiyonu kullanma hakkı varken opsiyonu yazan kişinin sözleşme şartlarını yerine getirme yükümlülüğü vardır. Opsiyon işlemleri vadeli işlem işlemlerinden daha karmaşıktır. Daha fazla esneklik ve daha geniş bir işlem stratejileri yelpazesi sunarlar. Ancak daha fazla risk de taşırlar. 9. Bölüm VIOP'ta işlem yapmanın avantajları. VIOP'ta işlem yapmanın spot piyasada işlem yapmaya göre birçok avantajı vardır. Bu avantajlar VIOP'u çeşitli yatırımcılar için cazip bir platform haline getirir. VIOP'un temel avantajlarından biri kaldıraçtır. Kaldıraç, yatırımcıların daha küçük bir sermaye ile daha büyük bir pozisyonu kontrol etmelerini sağlar. Bu, karları artırabilirken aynı zamanda zararları da artırabilir.
Bir diğer avantaj ise VIOP işlemlerinde daha düşük işlem maliyetleridir. VIOP'taki işlem maliyetleri genellikle spot piyasadakilerden daha düşüktür. Bu da VIOP'u sık işlem yapan yatırımcılar için cazip bir platform haline getirir. VIOP ayrıca özellikle popüler sözleşmeler için yüksek likidite sunar. Yüksek likidite, yatırımcıların piyasa fiyatını önemli ölçüde etkilemeden sözleşmeleri kolayca alıp satabilecekleri anlamına gelir. VIOP, Sermaye Piyasası Kurulu tarafından denetlendiğinden düzenlenmiş ve şeffaf bir işlem ortamı sağlar. Bu düzenleyici gözetim, adil ve düzenli işlem uygulamaları sağlar ve yatırımcıların çıkarlarını korur. 10. Bölüm VIOP ürünleri, çok çeşitli işlem araçları. VIOP, farklı yatırımcıların ihtiyaçlarını karşılayan çok çeşitli işlem araçları sunar. Bu araçlar değerlerini çeşitli dayanak varlıklardan alır. Bu varlıklar arasında endeksler, dövizler, emtialar ve hisse senetleri bulunur. Endeks türevleri belirli bir borsa endeksinin performansına bağlıdır. Örneğin BIST 30 endeksi VIOP'ta endeks türevleri için popüler bir dayanak varlıktır. Yatırımcılar endeks türevlerini kullanarak hem genel borsa yönü üzerine spekülasyon yaparlar hem de portföy risklerini hedge ederler. Döviz türevleri, forex türevleri olarak da bilinir, iki döviz arasındaki döviz kuruna bağlıdır. VIOP'ta işlem gören en popüler döviz çifti USD-TRY'dir. Yatırımcılar döviz türevlerini kullanarak döviz riskine karşı korunurlar veya döviz kurlarındaki dalgalanmalardan kar elde ederler. Emtia türevleri emtia fiyatlarına bağlıdır. Emtialar, ham maddeler veya temel tarım ürünleridir. Örnek olarak altın, petrol, buğday ve pamuk verilebilir. Yatırımcılar, emtia türevlerini kullanarak hem emtia piyasasına yatırım yaparlar hem de fiyat dalgalanmalarına karşı korunurlar. Hisse senedi türevleri ise bireysel hisse senetlerinin fiyatlarına bağlıdır. Bu türevler, yatırımcıların belirli şirketlerin performansına kaldıraçlı bir şekilde yatırım yapmalarına olanak tanır. Ayrıca hisse senedi portföylerini hedge etmek için de kullanılabilirler. Hey! 11. Bölüm Sonuç, VIOP piyasasında ilerleme, fırsatlar ve riskler. VIOP piyasası bir fırsatlar dünyası sunarken aynı zamanda bazı riskleri de beraberinde getirir. Portföylerini çeşitlendirmek isteyen yatırımcılar için VIOP hem riski yönetmek hem de piyasa hareketlerinden kar elde etmek için cazip bir platform sunar. Ancak VIOP işlemlerinin herkes için uygun olmadığını unutmamak çok önemlidir. VIOP'a girmeden önce yatırımcıların iyi bir araştırma yapmaları, türev araçların inceliklerini anlamaları ve risk yönetiminin önemini kavramaları gerekir. Kaldıraç güçlü bir araç olsa da zararları artırabilir. Bu nedenle sadece kaybetmeyi göze alabileceğiniz fonlarla işlem yapmak çok önemlidir.
VIOP, çeşitli dayanak varlıklara dayalı çok çeşitli işlem araçlarına erişim sağlar. Bu çeşitlilik, yatırımcıların farklı sektörlere ve varlık sınıflarına yatırım yapmalarına ve işlem stratejilerini kendi finansal hedeflerine göre uyarlamalarına olanak tanır. VIOP, önemli getiri potansiyeliyle birlikte temkinli ve bilinçli bir yaklaşım gerektirir. Yatırımcılar, piyasanın işleyişini, mevcut araçları ve risk yönetiminin önemini anlayarak bu karmaşık dünyada ilerleyebilir ve potansiyel olarak önemli kazançlar elde edebilirler.